Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün gene sahalardayız, gene dolaşıyoruz. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'nde size harika bir villa tanıtacağım arkadaşlar. Villamız iki tane bitişik nizam. Yan tarafı köşe konumu olan villamız satıldı geçen hafta arkadaşlar. Şimdi 4+1 villamızı tanıtacağız. Şu gördüğünüz aracın olduğu yer, yani şu anda bir kamyonet gidiyor. Hemen önünde beyaz araç var. Onun yanı denizdir arkadaşlar. Tahminen maksimum deniz mesafesi 150 metredir sevgili arkadaşlar. Villamız mustakil girişlidir. Buyurun beraber bakalım. Evet, villamızın önünde güzel bir balkonu. Balkonun hemen ön tarafında mini bir bahçesi var. Yan tarafta da güzel çiçeklerle yapılmış güzel bir alan. İstenilirse araç park yeri de yapılır. Bahçesi çok fazla değil ama iç kullanımı gerçekten mükemmel. Ya, çelik kapının hemen önünde de bir balkonumuz mevcut. Üstünde sündürmesi mevcut. Buyurun bir salon kısmına bakalım. Evet, salon kısmımız gerçekten villamız 50 metrekare üzerine kurulmuş. 50 metrekare. Gördüğünüz üzere hemen sürme kapının önünde bir balkonumuz mevcuttur. Sinekliklerimiz mevcuttur. Panjur sistemi villamızda yoktur. Tavan gergi sistemi, ışıklandırma sistemi gerçekten harikadır. Mükemmel bir pozisyonda. Buyurun mutfak kısmında şöyle özetle geçeyim. Gördüğünüz alan bulaşık makinesi yeri. Hemen evyenin karşısında bir penceremiz mevcut. Şurası fırın, ankastre ocağımız burası kesilip üstüne oturuyor. Mutfak bankomuz mermeritten yapılmış. Şurası da aspiratör yerimiz. Evye bataryamız gerçekten kullanışlı bir mutfak dolabı. Burası da buzdolabı yeri. Çok geniş, ferah bir salonumuz. Tavan ışıklandırma sistemi de gerçekten harika duruyor. Şimdi şurada bir özellik var. Onu söylemeden geçemiyorum. Genel villalara girdiğimizde hemen merdiven altında göz önünde tuvalet, el yüz yıkama yeri yapılıyor. Ama burada farklı bir sistem var. Buraya koridor oluşuyor. Koridordan sonra yapılıyor. Hemen buradan geçerken koridorun içinden burada el yüz yıkama yerimiz ve dolabımız, lavabomuz mevcuttur. Sevgili arkadaşlar, şimdi buradan zemini tanıttık. Birinci kata çıkıyoruz. Birinci katta da gerçekten güzel mermerlerle yapılmış spot lambalarımız mevcut. Alüminyum korkuluklarımız da güzel. Hemen üstte de bir aplik lambalarımız mevcut. Şimdi burada çıkarken 3 tane odamız var bu katta.
Burada önümüze bir hol oluyor. Holun hemen karşısında banyomuz mevcut. Merdivenden çıktık, karşımıza banyo geliyor arkadaşlar. Banyomuzda gerçekten duşakabini, klozete, Hilton dolabı ve ayna seti gerçekten güzel, şık duran bir şey. Seramikleri de güzel bir renkten tasarım yapmış. Gerçekten güzel bir banyo. İç kapıları da gerçekten desenleri falan mükemmel. Gördüğünüz gibi Amerikan Press kapı bunlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Banyodan çıktıktan sonra hemen solumuzda bir yatak odamız mevcut. Gördüğünüz üzere yatak odamız 10 metrekare sevgili arkadaşlar. LED ışıkları, spotları gerçekten güzel. Önünde de sürme kapısı, bir tane de balkonu mevcut. Güzel bir dizayn yapmış. Laminat parkesi de gerçekten güzel. Yani seramikle laminat parke birbirine uyum sağlamış. Özellikle ıslak zeminlerine seramik yapmış. İç yatak kısımlarına da güzel laminat parke döşemiş. Tekrar ikinci odamıza geçiyoruz. Aynı sistemle yapılmış. Onun da yani her odamıza balkona çıkışımız mevcuttur. Güzel 2 metre, 2'ye 2,10 sürme kapıları koymuş. Sinekliklerini koymuş. Tavan spotlamalarını koymuş. Şık bir tasarı yapmış. Arkadaşımızın eline sağlık. Şimdi üçüncü odamıza geçiyoruz. Üçüncü odamız gerçekten büyük, güzel. Yaklaşık 17 metre bir yatak odası. Gördüğünüz gibi yol cepheli, gerçekten yani güzel bir konumda. Denize 150 metre Mavişehir'de bir de tekrar balkona çıkışı var. Yani her odamız balkona çıkışı mevcuttur. Koridor kısmına baktığınız zaman şık bir tasarım. Yani bu gergi tavan gördüğünüz üzere şeydir. Bunun içi led lambalar var. Gergi tavan, gergi tavan dediğimiz kumaş parçasından istediğin malzemeyi yapabiliyorsun. Arkadaşımız burada bir görsel bir resim koymuş ve şık olmuş. Şimdi müştemilat kısmına gidiyoruz. Müştemilat kısmına giderken gene merdivenleri tanıtayım size. Merdivenden çıkarken spot lambalarımız var. Alüminyum korkuluklarımız var. Burada da gene merdiveni aydınlatmak için güzel bir aplik lambamız var. Hemen karşımıza direkt merdivenden çıkarken direkt karşımızda bir banyo, tuvalet, el yüz yıkama yerimiz var. Sinan kardeşimiz size göstersin. Hilton dolabımız, klozetimiz mevcut. Evet. <clears throat> Dördüncü odamızı tanıtacağım size. Dördüncü odamız 20 metrekare. Gerçekten çok büyük, çok da geniş, 20 metrekare büyük bir odamız mevcut. Şimdi odamızda hem pencere hem sürme kapı var. Terasımız gene keza öyle çok büyük, geniş bir terasımız mevcut. Şimdi odayı gördünüz. Teras kısmına çıkıyoruz.
Teras kısmında gördüğünüz üzere pergülesi yapılmış. Gerçekten lavabosu var. Yola cephe. Hemen buradan yan tarafından da uzun bir balkonumuz tekrar mevcut. Burası hemen arka tarafta park yerimiz var değerli arkadaşlar. Park yerinde çocuk eğlence yerleri falan. Biraz sonra Sinan kardeşim de o park alanı da size göstereceğiz. Deniz görüntüsünü de göstereceğiz. Ki deniz zaten burada 150 metre. Şurada kadraj alabiliyorsa denizi görebiliyorsunuz. Beyaz arabanın hemen arkası deniz. Denize 150 metre mesafede, yani yürüyerek gidip gelebiliyorsunuz. Çarşıya, pazara, alışverişlere çok yakın bir yer. Bu villamızın fiyatına gelince sevgili arkadaşlar, gerçekten şu an maliyetlere baktığımız zaman Evet, şimdi villamızın fiyatını söyleyeyim size. Gerçekten villamız şu anda kelepir fiyatına satılıyor. Maliyetleri göz önüne aldığımızda, arsa payını göz önüne aldığımızda bu fiyat ben kendi şahsım olarak da çok uygun buluyorum. Keşke param olsa ben alsam diye düşünüyorum. Bu villamızın fiyatı 830.000 TL. 830.000 TL. Pazarlığa açığız. Umarım sevmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin, takipte kalın. Abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Çünkü ben her gün yeni portföylerle sizinle buluşacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.